Rusya'da Zafer arkadaşımız sizi temsilen Beyaz Rusya'nın Ortodoks ve Katolik liderleriyle görüşüyor. Başkent Minsk'te Ortadoğu Kilisesi Rahipler Konseyi Başkanı ve Minsk İlahiyat Akademisi Doçenti Sayın Sergey Lapin ile görüştü. Yaratılış Atlası hediye ettiler. Başrahip Sayın Lapin şöyle söyledi. Ben daha önce Atlas'ı internetten okumuştum. Şimdi bu güzel kitabı elimde tutabilmek benim için büyük bir mutluluk. Sevgiyle hazırlanmış harika bir kitap. Atlas kütüphanemizin çok değerli ve çok talep edilen bir nüshası olacak.
Fotoğrafları gösterebiliriz.
Bu kitabı okuyanlar Allah'ın her şeyi yarattığına dair kesin kanaat getirecektir. Bu göz kamaştırıcı eserinden dolayı çalışmalarında başarılar diliyorum. Allah'ın bereketi üzerine olsun.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Tabii kiliselerin muhafazası çok önemli. Kiliseleri dağıtmak zor. Kimini meyhane yapıyor, kimi marangoz hane yapıyor.
Otopark.
Çok korkunç bir durum var. Onun için kiliselere destek çok önemli. Kur'an'da da müminlerin vazifesi olarak Cenab-ı Allah söylüyor değil mi? Sinagoglar, kiliseler, mescitler. Onların ayakta tutulması hayati bir konu.
Yine görüştüğü bir kişi daha vardı.
Evet.
Beyaz Rusya'dan Katoliklerin lideri Başpiskopos Tadeusz Kondrusiewicz ile görüşüldü. Yaratılış Atlası hediye edildi. Sayın Tadeusz da size teşekkürlerini iletti.
Maşallah. Çok güzel. Kilise ziyaretleri önemli. Ehli kitaba sevgi önemli. Çünkü ne hikmettir. Tabi Cenab-ı Allah'ın bir amacı da vardır ama son zamanlarda ehli kitaba karşı bir öfke, müminlere karşı bir öfke çok şiddetlendi. Museviler sokakta rahat ettirmiyorlar ya, Filistin'de falan. Nefes alınmıyor. Taş atanlar bilmem şunu yapanlar. Rahipler İtalya'da gezemiyorlar. Alay ediyorlar, dalga geçiyorlar bilmem ne. Onun için her yerde dindarlara destek olmak lazım. Şefkat göstermek lazım. Garip bir durum var.
Bir görüşme bilgisi daha var Adnan Bey.
Evet.
Simeon ve Helena Katolik Kilisesi Başpiskoposu Vladislav Zavaluk. Ona da Atlas hediye edildi.
Çok iyi olmuş.
Şu an.
Çok iyi olmuş.